Zohran Mamdani, yani New York'un yeni belediye başkanı neyi vaat ederekten Amerika'da seçildi diyorsanız, bir, dedi ki ücretleri artıracağım. Yani 20 dolarlık saat ücretini 30 dolara çekeceğim dedi. Çünkü gerçekten New York, Kaliforniya gibi çok pahalı. Ve dedi ki halka, normalde kirada oturuyorsanız kiraları sabitleyeceğim. Yani yükselmesini engelleyeceğim. Halkın oturabileceği evler yapacağım dedi. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Normalde siz 20 dolara çalışıyorsanız hiçbir şekilde bir oda bir salon evi tutamıyorsunuz tek başınıza. Çünkü neden? Yetmiyor. Yani para normal standarttaki çalışan için bir oda bir salon ev tutmaya yetmiyor. O yüzden bunlar için, halk için ekonomik, bütçeli yeni birçok proje yapacağım ve bunlarda oturacak halk burada oturacak dedi. Başka ne dedi? Evet, gıda fiyatları Covid'den sonra gerçekten Amerika'da da çok yükseldi. Bu yüzden dedi ki hani belediyenin kontrolü altında marketler açacağım. Yani kar gütmeyen, halkın daha ucuz gıdalara ulaşabileceği yerler açacağım dedi. Bir başka olay da kreş olayı. Yani Amerika'da gerçekten kreş olayı çok fazla tutuyor. Bir çocuk başına 2500 dolara yakın bir para veriyorsunuz 6 yaş altında. Ve bunu hedeflediği şey 6 yaş altındaki herkese kreşleri ücretsiz yapmak. Yani ailelere destek olmak. Bakalım yeni belediye başkanımız bu sözlerini tutabilecek mi? Önümüzdeki günlerde izleyeceğiz.